İyi akşamlar sayın seyirciler. Ben Nilda Ferhan Efeçınar. Nilda ile Kuantum Sıçraması programımıza hoş geldiniz. Bir süredir gündüz devam ettirdiğimiz programımız artık akşam saatlerinde olacak ve yeni izleyicilerimizle beraber olacağız. Programımızın adı Kuantum Sıçraması çünkü kuantum felsefesini kullanıyoruz. Kuantum felsefesi bize şunu söylüyor, yani fiziğinin oluşturduğu felsefe şunu söylüyor. Diyor ki evrende her şey saf enerjiden ibarettir. Adına madde denen hiçbir şey yoktur. Adına madde dediğimiz her şey de yoğunlaşmış düşünce formundan başka bir şey değildir. Ve yine kuantum e, mekaniğinin felsefesi şunu söylüyor ki yapılan tüm bilimsel araştırmalar sonrasında düşünce, düşüncelerimiz çok yoğun bir enerji formudur ve bu yoğun enerji formuyla beraber bedenlerimiz dahil olmak üzere yaşadığımız hayatımızın e, oluşumunu değiştirebilecek güce sahibiz. Demek ki inanılmaz bir mucize var bizim zihnimizde, inanılmaz bir güç var. Bu zihnimizi, başımızın içerisinde olan bu eseri, bu hazineyi e, istediğimiz gibi kullandığımız takdirde, yani odaklayarak kullandığımız takdirde aslında yapamayacağımız hiçbir şey yok. Buradaki amacımız, her birimizin ayrı görevi var bu dünya üzerinde. Yaşamda başarıyı yakalamaya çalışıyoruz her birimiz. Başarılı olmak demiyorum farkındaysanız, yaşamda başarıyı yakalamak diyorum. Çünkü başarı kelimesi, başarılıyım ya da başarısızlık e, söylenceleri sanki bir elbiseymiş gibi giydiriliyor insanlara. Halbuki başarı bir eylemin sonucunda ortaya çıkandır. Yani başarısız çocuk yoktur ya da başarısız insan yoktur ya da başarılı insan da yoktur. Eylemleri sonucunda başarıyı yakalayanlar ya da arzu ettikleri sonuca ulaşamayıp başarıyı yakalayamayanlar vardır. Burada herkes mutlu olmayı istiyor. Mutluluk bir durumun adıdır. Yani içinde bulunduğumuz duygular bizi mutlu olmaya götürebilir. Eğer ben kendimi değerli hissedeceğim bir çalışma yaparsam ben mutlu olabilirim. Ya da bir iş adamı güzel bir satış yaparsa o da mutluluğu deneyimleyebilir. Yaşam başarısı çok geniş kapsamlı bir durum. Her alanı kapsıyor. Yani ilişkileri, maddi konumumuzu, sağlığımızı, iş yerindeki kariyerimizi, çocuğumuzla olan, çevremizde olan ilişkilerimizi, aşk ilişkilerimizi hepsini kapsıyor. Zannediliyor ki mesela ben öğrenciliğim döneminde başarıyı şöyle düşünüyordum. Üniversite sınavını kazanırsam başarılı olacağım. Ya da üniversiteyi iyi bir derecede bitirirsem başarılı olacağım. Böyle bir şeyin olmadığını ilerleyen zamanda gördüm. Hayat çünkü birçok e, etaptan oluşmaya başlıyor. Okulu kazanıyorsunuz, okul geliyor karşınıza, dört yıllık bir süreci bitiriyorsunuz. Onun arkasından iş hayatı, orada da kademeli kademeli yükselmeye çalışıyorsunuz. İlişkileriniz, evliliğiniz, çocuğunuz derken hiçbir zaman hiçbir şekilde etaplar önümüzde bitmiyor. Devam eden bir süreç var.
Şimdi başarıyı yakalayan insanlarla ilgili konuşmak istiyorum sizinle. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında John Grinder ve Richard Bandler adlı iki tane bilim adamı, bir tanesi doktor, psikoterapist, bir tanesi matematikçi, şöminenin başında oturmuşlar. Başarıyı yakalayan insanlarla yakalayamayan insanlar arasındaki farkı bulmaya çalışmışlar. Demişler ki aynı zihine sahibiz. Aynı sayıda nöronlarımız var dünya üzerindeki insanlarda. Aynı şekilde çalışıyor. Aynı format var. Nasıl oluyor da bazı insanlar başarıyı yakalayabiliyorlar, bazı insanlar ise yakalayamıyorlar? Bununla ilgili bir araştırma yapmaya karar vermişler ve birçok bilim adamı, sosyolog, psikolog bu araştırmanın içerisinde de dahil olmuş. Yapılan tespitlerde e, ve bunun içinde yaşamda başarı yakalayan insanlar bir grup olarak belirlenmiş. Bir de başarıyı yakalayamayanlar, yani e, işinden atılıp tekrar işe girememiş olanlar, e, bir türlü arzu ettikleri ilişkiye kavuşamayanlar, e, parayla ilgili sıkıntı yaşayanlar, başarıyı yakalayamayanlar grubu. Bir de hem ailevi olarak mutlu, hem kariyerinde yüksek, hem parasını kazanıyor, bak sağlığı yerinde, başarıyı yakalayanlar grubu ve bunların içerisinde çok ünlü iş adamları, bilim adamları ve sanatçılar da varmış. Araştırma yaptıklarında e, tespit ettikleri bazı noktalar var. Başarıyı yakalayan insanlar kriz anında, yani bu ekonomik kriz de olabilir, bir savaş da olabilir, herhangi bir kriz anında ya da şirket içinde oluşan, aile içerisinde oluşan ya da çevrede oluşan bir kriz bile olabilir. Hiçbir zaman yandık bittik dememişler. Biz bu kriz anından nasıl olur da faydalı olarak kendimize lehine, kendimizin lehine olacak şekilde çıkabiliriz diye düşünmüşler. Başarıyı yakalayamayan insanların düşünce kalıplarına baktıklarında ise eyvah bittik yandık demiş onlar da. Ne yapacağız? Ekonomik kriz geldi, işsiz kalırız, yakında ben de işten çıkartırım, e, okutmak istediğim çocuklarım var, e, onları nasıl okutacağım, işte kiramı nasıl ödeyeceğim? Bunları düşünmeye başlamışlar. Başarı yakalayansa demiş ki ben her zaman her şekilde bu durumdan çıkarım, ben bunun lehime nasıl çeviririm diye bakmış. Demek ki ilk etapta içinde bulunduğumuz her ne durum olursa olsun başarıyı yakalamak için her zaman olumlu düşünmek ve olumlu dil kullanmamız gerekiyor. Kesinlikle olayların e, olumlu tarafına bakacağız. Bu bardağın şu anda çok boş değil ama bardağımızın boş tarafına değil her zaman dolu tarafına bakacağız. Yarısı boş bardak demeyeceğiz. Yarısı dolu bardak diyeceğiz. Bir ekonomik kriz olduğunda ya da herhangi bir kriz oluştuğunda herkes e, kaybedenler grubunda olmaz. Yani birileri işinden ayrılırken birileri de zengin olur. Savaş döneminde de bu gerçekleşmiştir. Burada bir seçim yapıyorsunuz. Düşüncenizle bu seçimi yapıyorsunuz. Ben Eğer bu durumdan nasıl faydalı çıkarım diye düşünürseniz zengin olanlar kısmına geçiyorsunuz. Yandık, bittik, mahvolduk diyorsanız her şeyini kaybedenler kısmına geçiyorsunuz. Düşünme şeklinin bu alana geçmesinin kolay olmadığını biliyorum. Ama olduğunu biliyorum. Bunun için çaba harcayabiliriz. Hep beraber bunu yapabiliriz. Bu arada bir telefonumuz var. Onu alacağım. Gönül Ülkü İstanbul'dan. Gönül Hanım.
Alo.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba Nilda Hanım, nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler. Siz nasılsınız? Ne güzel bir enerji böyle.
Ben, ben teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Ee, ama e, iyiyim derken tabii bir problemle e, karşı karşıyayım. Sürekli yaşadığım, içinde bulunduğum bir sıkıntım var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum.
Lütfen buyurun.
Aslında ben sizin e, merkezinize de geldim caddedeki.
Ben yok muydum?
E, siz vardınız. Sizinle de tanıştım aslında.
Aa, evet evet tamam, şimdi hangi Gönül olduğunu hatırladım. <laughs> Tamam Gönülcüm. <laughs>
Şimdi benim e, şöyle bir problemim var. Ben e, hep olumsuz düşünüyorum, korku yaşıyorum. E, mesela bir olay olacak, e, onunla ilgili hemen korkulu bir sonuç düşünüyorum, sonuç canlandırıyorum ve sonuçta da bunu yaşıyorum. Ve olumsuz şeyler düşünüyorum. Mesela bir şeyin sonucunda bu sonuçta böyle olacak, olumsuz olacak ve onu yaşıyorum. Fakat hiç kurtulamıyorum bu düşüncemden. Bunun için ne yapmam gerekiyor?
Siz seans almış mıydınız? Onu hatırlayamadım ben ama.
Hayır, seans almadım ben. Ee, şey vardı, Belinay Hanım vardı sizinle birlikte çalışan.
Evet.
Onun vasıtasıyla gelmiştim ben sizin yanınıza.
Doğru.
Ee, bu konuda ne yapmam gerekiyor?
Güzel bir, e, zaten hani anlattığım konu üzerinde gelen bir soru oldu.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Hı.
Şöyle yapacağız. Hepimizde var bunlar. E, ve bunlar üzerine çalışarak düzenliyoruz. Biz minimize ediyoruz.
Evet.
Olumsuz düşünüyorsunuz ve korku duyuyorsunuz. Şimdi biz e, evrende iki tane ana enerji var. Biri korku, biri sevgi ve güven enerjisi.
Hı hı.
E, fakat biz büyüme esnasındayken korku enerjisiyle büyütülüyoruz.
Evet.
Uzaklaşma, kaçırılırsın, koşma, düşersin, annenin elini kaldırsan taş olursun, böyle yaparsan Allah seni çarpar. Sürekli işte doktora veririm seni iğne yapar gibi bir sürü korkuyla tanıştığımız ilk enerji korku enerjisi oluyor.
Evet.
Desteklenip, bakın yaşam güvenli denmiyor bizlere genellikle.
Hı hı.
Ee, sevildiğimizi, güven içerisinde olduğumuzu çok fazla hissetmiyoruz. Şimdi bu düşünceyi değiştirmek için başlangıçta direnç bile alsak kendi egomuzdan,
Hı hı.
olumlu kısmını mesela bana söyleyin, neden korkuyorsunuz?
Mesela şöyle söyleyeyim, benim e, son yaşadığım bir olay. E, yeğenim askere gitti. Diyorum ki bu doğuya düşecek. Ya doğuya düşerse, ya şöyle olursa, ya oraya düşer şehit olursa. Yani hep böyle bu tarz korku mesela bir olayla ilgili bu örnek yeterli mi bilemiyorum.
Yeterli.
He, ya doğuya düşerse, ya işte orada şehit olursa, televizyonda haberleri izlemiyorum zaten.
Şimdi hı hı.
Ya bir şey, onu kendime çekersem, E, hani kötü düşünürsek kötüyü çekeriz, iyi düşünürsek iyiyi çekeriz diye bir e, çekim yasası var.
Söz Ha.
E sonuçta diyorum ki ben kötüyü düşünüyorum, hep kötü şeyler yaşayacağım.
Evet.
Eyvah ben ne yapacağım? Bu sefer bir evhama içerisine giriyorum. Şimdi bu konularla da yakından ilgileniyorum aslında.
Gö- Evet evet Gönül Hanımcığım, söz vücut bulur boşuna dememiş insanlar. Yani gerçekten dalga boyundan bir enerjiden onu bir e, görünür konuma, yoğunlaşmış enerji formuna dönüştürüyoruz.
Hı hı.
Şimdi siz dediniz ki ben bunları söylerken bunları canlandırmaktan korkuyorum ama önüne geçemiyorum.
Hı hı. Evet.
Geçemeyeceğimiz bir şey yok. Bunun için e, zihninizde bir olumlu senaryo yazın ilk önce. Yani kimdi giden askere?
Yeğenim.
Yeğeniniz. Yeğeninizin, örnek veriyorum, İzmir askere gittiğini.
Ay yok, çok yakın zaten, Manisa'ya gitti. Şu anda Manisa'da ama oradan bir şey Hakkari'ye düşerse diyorum.
Ay, evet ve oradan e, tezkeresini ya da öyle bir yerden tezkeresini aldığını zihninizde canlandırmaya çalışın.
Hı hı.
Aklınıza olumsuz düşünce geldiğinde ona deyin ki sevgiyle seni uzaklaştırıyorum. Çünkü bunu ego getiriyor size.
Evet.
Uzaklaştırıyorum. Hayır, biliyorum ki o e, Ege'deki bir yerden ya da e, çok rahat edeceği bir yerden tezkeresini alacak ve sağlıkla gelecek diye her düşüncede telkin edin ama bunu geceleyin imajinasyonla canlandırmanız lazım. Bu çok çok önemli. Bunu e, beşinci programımız bu. Beş programdır bunu söylüyorum. Canlandırmayı mutlaka yapın diye.
Evet.
Gece yattığınız zaman e, mesela onu ziyarete gitmiş olabilirsiniz ve gittiğiniz zaman da e, onun çok sağlıklı olduğunu görebilirsiniz.
Evet.
Sonra sizin evinize geldiğini ve tezkeresini alıp geldiğini ve onun kutlamasını yaptığını görebilirsiniz. Neden korkuyorsanız onun o, o, o pozitifi, yani olumlu olan canlandırmasını yapmalı ve telkin etmelisiniz. Düşünce geldiği zaman da zorlamadan sevgiyle göz, e, göndermelisiniz.
Yani bu arada arada mesela bu, bu imajinasyonu yapıyorum. Arada tekrar böyle işte ego devreye giriyor ve tekrar hayır diyor.
Giriyor, girecek, girmeye de devam edecek ama bir süre sonra onun gücü kırılacak. Devam edin, bunu göreceksiniz. Bu arada Gönül Hanımcığım, e, arka arkaya dört tane isim yazıldı bana.
Öyle mi?
Geliyor.
Peki o zaman ben size çok teşekkür ediyorum.
Sizi öp, tamam, tekrar görüşmek üzere sizinle.
Sizi seviyorum. Sevginiz, ışığınız hiç eksik olmasın.
Çok sağ olun. Çok mersi, sağ olun.
Hoşça kalın.
Evet, Ankara'dan Songül Badem. Songül Hanım merhaba.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, benim şöyle bir sorunum var. Ee, ben beş yıl önce e, O K S sınavlarına girdim ve e, kazanamadığım için e, bir rahatsızlığa yakalandım. Bir psikolojik majör depresyon adlı bir rahatsızlığa.
Hı hı.
Şu an yirmi yaşındayım ve hala e, gün aşırı bir çeyrek ilacı alıyorum. E, şu an almak istemiyorum yani tekrar eski sağlığıma kavuşmak için hangi olumlamaları yapmalıyım? Onu öğrenmek istiyordum ben.
Hı hı. Önce şunu söyleyeyim, lütfen ilaçlarınızı kendi başınıza bırakmayın.
Evet.
Bunu mutlaka doktor eşliğinde bırakın. Çünkü ani kesilen ilaçlar sonrasında daha olumsuz geri bildirimler yapıyor. İlacı kullanma eşliğinde ise O K S ile ilgili sınava giremediniz. Tekrar sınavlar.
Devam ediyor mu sınava girmeleriniz?
Şu an üniversiteyi kazandım. Şu an e, birinci sınıftayım. Okuyorum yani.
Anladım. Peki şu anda her e, okumakla ilgili herhangi bir sorununuz var mı? Başarıyı yakalamayacağınıza dair.
Hayır, yani kendime artık güveniyorum ama
Tamam, o zaman vereceğim olumlama okulu kazanmak ya da sınavı kazanmak değil, öyle değil mi?
evet.
Yani sizin içinde bulunmuş olduğunuz psikolojik sorunun üzerinden gelebilecek bir olumlama istiyorsunuz. O zaman şöyle söyleyin.
Evet, yani
Benim zihnimin çok çok sağlıklı olduğunu ve her gün daha sağlığa, sağlıklı olmaya devam ettiğini biliyorum ve buna yürekten inanıyorum. Ben çok güçlüyüm, sağlıklı bir zihne, sağlıklı bir ruha sahibim. Ve ben huzurlu bir yaşam sürmeyi hak ediyorum. Bir daha tekrarlayayım diyeceğim, aynı cümle çıkmayacak tabii. <laughs>
<laughs> e, peki
Sağlığım her gün daha iyiye gidiyor ve ben zaten çok sağlıklıyım. Zihinsel gücüme güveniyorum, iç gücüme güveniyorum. Ben huzurlu bir yaşam sürmeyi hak ediyorum.
anladım.
Alabildiniz mi?
E, yani yetişebildiğim kadar alabildim.
Peki.